Pulsar. Yardım edin. Ha. Ha. Yardım edin. Pulsar. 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 Çek yavrum. Çek. Pulsar. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler Pulsar. Gayret. Hadi. Az kaldı Pulsar. Evet. Teşekkürler Pulsar. Gel Pulsar. Gel. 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 Teşekkürler. Teşekkürler. Ha. Teşekkür ederim Pulsar.
Ali! Ali!
Ha. Ha.
Ne olmuş bunlara? Sırılsıklam.
Ben nereden bileyim?
Oy!
Ne oldu lan?
Neyiniz var sizin? Ne oldu size?
Sorma. Boğuluyordum. Pulsar kurtardı.
Gerçekten Pulsar mı hayatını kurtardı?
Evet. Pulsar hayatımı kurtardı.
Teşekkürler Pulsar.
Çocuklar. Hadi kalkın. Çıkartmayın beni oraya. Tuğçe. Hadi. Pulsar. Dur bir dakika, sıranı bekle. Sakın buraya yanaşma. Duydun mu beni? Sakın. Hah. Uyu sen daha, uyu. Ya illa beni başına getireceksin değil mi Orhan? Evle uğraştığım yetmiyormuş gibi kaldırana kadar uğraş, giydirene kadar uğraş, gönderene kadar uğraş. Bir de ondan sonra arkalarını topla.
Nermin, bıdı bıdı yapma. Allah aşkına git çocuklarla konuş.
Seninle konuşuyorum. Seninle. Hadi kalk artık. Git de vakitli hallet şu minibüs işini.
Tamam bakarız bakarız.
Ay bana ne ya? Bana ne? Ben niye üzüyorum ki kendimi? Pulsar. Dur Pulsar. Görmüyor musun? Elimde tepsi var. Of. Oyun mu istiyorsun? Ha? Oyun mu istiyorsun? Ha? Gel. Madem oyun oynamak istiyorsun, o zaman git Orhan'ı uyandır. Ha? İnanamıyorsun değil mi? Hadi git babayı uyandır. Koş, git.
Anne, Pulsar içeri girmiş.
Oo, küçük hanım teşrif ettiniz sonunda. Prens Bey neredeler? Hadi çabuk. Erkenden gidip halledelim şu kayıt işini.
İçeri girmiş.
Ya dur Nermin, bir dur ya. Kalkacağım dedim. Of. Ya sen git, ben geleceğim. Ya Nermin Allah aşkına bak, Allah adı veriyorum ya. Ya Nermin ne olur rahat bırak ya. Üf. Pulsar? Kızım sen ne arıyorsun burada? Havla havla da Nermin gelip camdan aşağı atsın seni. Öf. Ya tamam. Anladık. Gidip alacağız minibüsü. Anlaşıldı. Senden kaçış yok. İyi. Madem güne beraber başladık, bir gömlek seç bakalım bana, gel. Buyurun. Pulsar Hanım. Bu mu? Yoksa bu mu? Bu. <laughs> Tamam. Ha, tamam. Tamam. Vallahi az kaldı. Sen yakında konuşmaya da başlarsın ha?
Hadi çocuklar bir an önce bitirin de gidip şu kayıt işini halledelim.
Nermin Hanımcığım, Pulsar Hanım eve girip çıkmaya da mı başladı artık?
Uyandırılması gereken bir uyuşuk vardı da bu seferlik izin verdim.
Aman ne kadar komik. Hem sabahın köründe ne işin varsa ayakta.
Orhan.
He.
Bilmiyorum farkında mısın ama okullar açılıyor. Ve bu çocukların okula kaydolması gerekiyor.
Hayatım, sen bana Orhancığım ben halledeceğim sen merak etme demedin mi?
E sen de o zaman şu minibüsün servis izin belgesini alsan ya. Okullar açılıyor, servisler belli olacak.
Tamam, tamam mesaj alındı sen merak etme.
Ha, gri çizgili gömleğini giy.
Ah, çok özür diliyorum çünkü çok geç kaldınız Nermin Hanımcığım. Pulsar Hanım mavi olanı seçti. Artık yapacak bir şey yok. <laughs> Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Hı.
Günaydın baba.
Oğlum.
Ev sahibi 800'e kiraya ver dedi. Ama 1000 lira ben yapayım. Güzel oldu.
Aa.
E pazarlık payı olsun. Olsun be Tahir'cim, seni mi kıracağım? <laughs>
Ay Tahir ne konuşuyorsun öyle kendi kendine? Bak ne diyeceğim. Bizim gazeteye de magazin sayfası yapalım mı? Şöyle eğlenceli bir şeyler filan.
Ya yapmasını yapalım Tülüncüm.
Heh.
Ama bizim mahallede ne magazin haberi olur ki? Cazip'le Suphi yeni mekanlarının açılışında işte çılgınlar gibi eğlendi falan öyle mi yazalım?
Ay öyle deme Tahir. Mahalledeki kadınlarla yaptığımız altın günlerini yazsak bile olur.
Baba, doğum günümde bana ne hediye alacaksın?
Oruç oruç önümde bunları yemesen daha güzel şeyler alacağım ama.
Ay o nasıl laf öyle? Ne demek yani? Tabii yiyecek çocuk o. Ay süzüldü iyice zaten. Yavrum tosunum ye sen.
Baba, konuyu kaynatmadan hediyeyi açıklasan?
O beğendiğin uzay tabancası vardı ya, hani oyuncak olan. Onu alacağım sana.
Ya baba, artık tabanca falan istemiyorum. Küçük şeyler bunlar. Nükleer soğuk savaş devrindeyiz. Bana pulsarı al.
Ya oğlum kaç kere istedik adamlardan. Öyle de istedik, böyle de istedik. Vermiyorlar işte. Vermiyorlar.
Ya baba, kararlı ve inatçı olmak gerek. Bir daha iste. Vermezsen küserim falan de.
Ay benden duymuş olma ama konu komşunun da dilinde aslında. Pek sıkışıkmış elleri. Belki ihtiyaçtan satarlar ne dersin Tahir?
İhtiyaçtan kelepir satılık pulsar ha. <laughs>
Ay dur ne yapıyorsun?
Ya yeme şunları be yanında oğlum ya. Orucun bozulacak bak senin yüzünden.
Pulsar getir kızım. Getir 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 getir.
Ben çıkıyorum. Annene söylersin Çağlar'cığım.
Güle güle babacığım.
Ben de kalıp oyun oynamak isterdim ama okullar açılıyor. Gidip kayıt yaptırmam lazım. Ama bak söz, dönüşte akşama kadar oynayacağız, tamam mı?
Artık öyle akşamlara kadar oyun oynamak yok. Oturup ders çalışacaksın. Tuğçe! Tuğçe!
Geldim. Geldim.
Ya alt tarafa okula gidiyoruz. Ne bu süs?
Geldim işte.
Hadi. Hadi. Sen nereye Pulsar? Bu sene yaşın tutmuyor Pulsar'cığım. Ancak seneye yazdıracağız seni okula. Olmaz. Gelemezsin. Ya söyleme bakayım. Hem sen gelirsen evi kim koruyacak? Hırsızlar, fareler,
Fareler.
Vareler.
kediler. Kediler. Evet, otur burada ev bekle. Hadi.
Görüşürüz Pulsar.
Gürbüz doğum günü hediyesi olarak Pulsar'ı istiyor. Ama Orhan olacak inatçı keçi öldürsen de Pulsar'ı vermem diyor.
Aman Tahir abi bırak Allah aşkına, öldürme adamı. Bir köpek için değer mi elini kana bulamaya? Değer mi?
Değmez.
Bitti.
Ya lafın gelişi söyledik kardeşim. Niye öldüreyim ki? Şimdi siz bana bir köpek bulacaksınız. Ama bu köpek hık demiş Pulsar'ın burnundan düşmüş olacak. Tamam mı?
Yani başka bir köpeğin burnundan hık demiş düşmüş olsa olmaz mı efendim?
Ya sizinle iletişim kurmak ne belaymış be kardeşim ya.
Allah.
Uzaylı mısınız nesiniz ya? Bir lafı da doğru dürüst anlayın ya.
Tamam, Pulsar'a benzeyen bir köpek buluruz. Ama Tülin Hanım da bizim yeğenimizin okula kaydolması için yardımcı olacak.
Öp amcanın elini. Yeter yeter yeter.
El değmişken benimkini de öpsün. Öp kızım. Hmm.
Eder eder. Ha bu arada alın bu davetiyeleri. Gürbüz'ün doğum gününe davetlisiniz.
Aa.
Çok naziksin Tahir. Yemekli değil mi?
5'er lira rica edeyim.
Hı?
Hadi lütfen. O kadar pasta, börek, limonata. Bunların bir sponsor olması lazım değil mi? Çocuk için.
Çocuk küçük öğrenci. Pasosu var. Ona şöyle takdim edeyim.
Neyse öyle olsun. Bakın ama köpeksiz sakın gelmeyin ha ona göre. Hadi gidin şimdi. Hadi hadi.
Ben anlamadım. Yemekli mi?
Cacık varmış.
5 milyona.
He.
Hem sen gelirsen evi kim koruyacak? Otur burada ev bekle. Hayırdır? Anneanne torun nereye böyle?
Reçetem vardı, onu yaptırmaya gidiyoruz.
Biz de okula.
Hadi çarşıya kadar beraber gidelim.
Olur.
Ay anne. Okulun güzelliğine bak. Ben burs alamazsam giremem ki bu okula.
Bütün yaz sana çalış şu okulun sınavlarına dedim. Ama nerede?
Aman giremezsem de giremem. Zaten Çağlar'la aynı okulda olma fikri hiç hoş değil. Herkes yine uzaylının ablası diye dalga geçecek.
Burs sınavını geçemeyeceksin diye akla uygun bahaneler uydurma abla.
Üf, sanki senin burs alacağın kesin de. Seni de göreceğiz Çağlar Efendi.
Çocuklar yeter. Kolay gelsin.
Sağ olun. Durun açayım.
Pulsar gelme.
İyi günler.
Görüşürüz.
Hayırdır Nermin Hanım?
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Bizi tanıştırmayacak mısın?
Tanıştırayım. Adaşınız Nermin. Nermin Hoca.
Memnun oldum.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Biz İzmir'den taşındık. Bu okulun metnini de çok duyduk. Eğer olursa bizim çocukları buraya...
Güzel diyorsun da Nermin'cim. Okulumuzun yıllık ücretinden kimse bahsetmedi herhalde.
Ben de onu diyecektim. Yani bizim öyle okul ücreti ödeyecek durumumuz yok. Ama burs için bir sınav yapıyormuşsunuz galiba.
Doğru.
Sadece süper zekalı çocuklar alabiliyor o bursu Nermin'cim.
İyi işte. Bizimkileri de bir alsanız şu sınava.
Tülin Hanım'ın dediği gibi okulumuzun bursu sadece üstün zekalı çocuklar için. Sizin çocukların uygun olup olmadığını bilmiyoruz. Ama bir saat süren bir testimiz var. Buyurun çocuklarımızı alalım. Sonuca göre tekrar konuşuruz.
Anne, doğum günü davetiyelerimi zarfladım, dağıtıyorum.
Dağıt tosunum dağıt.
Al Ulaş.
Teşekkürler.
Yahya sen de. Mutlaka gelin, tamam mı? Bekliyorum. Al Burcu, bu da senin. Gelirsen çok sevinirim. Herkes orada olacak, çok eğleneceğiz.
İyi misin?
Yapamıyorum.
Emin misin canım? Peki, gel bakalım.
Olmuyor.
Pardon, kayıt için gelmiştik.
Açar mısınız?
Bak, kayıt sırasında uslu uslu oturacaksın, tamam mı?
Umarım bu sene çalışırsın oğlum.
Sözümü dinleyeceksin.
Ay çok komiksiniz.
Vallahi Cazip abi okul o kadar güzel ki inşallah Ayşe'yi bu okula alırlar.
İnşallah, inşallah. Şu Ayşe'nin kayıt işini halledelim. Pulsar'ın bezlerini bulalım. Ondan sonra gerisi kolay.
Ya Cazip abi, Allah aşkına deminden beri düşünüyorum da Pulsar'a benzeyen köpeği niye biz arıyoruz?
Baştan işi sıkı tutacaksın kızım, tamam mı?
Kim arasın isterdim Beyzadem?
Baştan işi sıkı tuttuğun zaman arkası gelir.
Tahir bizden istedi, biz bulacağız tabii.
Bak bu Pulsar'ı yakalayıp Tahir'e verelim, onun işi acele ya. Sonra sahtesini bulup Çağlar'a verelim. Nasıl fikir ama?
Berbat fikir. Üretme. Sen eylem adamısın.
Aa, Pulsar.
Aa vallahi Pulsar, gökte benzerini ararken yerde kendisini bulduk. Yürü Cazip abi.
Pulsar'ı unutun olmaz. Ayrıca bizim hasmımız değil artık.
Ha doğru. Evet, Pulsar olmaz. Sahtesini bulmamız lazım. Aa!
Suphi kaçıyor, koş.
Yakalayalım şu iti.
Hani bunlar barışmıştı?
Buyurun. Buyurun. Hop.